Bu birlik ve beraberlik gecesine değinirsiniz. Özellikle 9 Aralık Kırım Tatar Milli Kurultay'ın toplanışının da yıl dönümüne denk gelen bu etkinlik hakkında ne söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Eskişehir'in bütünü Kırım Tatar hareketiyle ilgilidir. Sadece Tepebaşı değil, Odunpazarı da, diğer ilçelerde Tatar hareketini Kırım Tatar Milli Meclisi'nin destekçisidir. Her koşulda onlarla işbirliği içinde çalışmayı, onlarla birlikte Kırım milli davasını ayağa kaldırmayı hedefleriz. Bizim bugün yapılan gece bir kaynaşma gecesidir. Eskişehir'deki bütün Kırım Tatarlarını yan yana getiren, en azından dayanışma içerisinde milli kültürünü tazelemeyi sağlayan bir gecedir. O nedenle biz bütün Tatarları burada toplamaktan memnunuz.
Kırım Tatarlarının tekrar ak topraklarına döneceğine inanıyoruz. Sizce bu ne zaman görülür?
Şimdi o olaya şöyle bakmak lazım. Sadece Sovyetler döneminde sıkıntı çekmedi Kırım Tatarları. Geçmişte Çarlık döneminde de çekti. Şimdi Putin döneminde de çekiyor. Dolayısıyla Kırım'ın jeopolitik pozisyonu önemli ve o coğrafyada yaşayan insanların bir sıkıntı içine girmesi neredeyse kader gibi bir şey. Ama bunun çıkışı yok mu? Bunun düzene girmesi söz konusu değil mi? Mümkün. Nasıl mümkün? Kırım'da en temel insan haklarının ihlaline itiraz edilmeli. Türkiye'deki Tatarlar da etmeli. Dünyanın birçok yerindeki Tatarlar da etmeli. Bu işe çok etnik, kafatasçı bir biçimde bakarak yaklaşırsak dünyadan gereken desteği bulamayız. Biz Kırım'da doğan, büyüyen, soyu, kökeni Kırım'da olan insanların Kırım'da yaşama hakkının en temel bir insan hakkı olduğunu savunuyoruz. Ve bu doğrultuda da mücadele edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu tersine çevirecek ya da bunu yolundan çıkaracak bir mücadele Kırım Tatarları için başarılı bir mücadele sayılmaz.
Şu anda evet işgal var, evet savaş var, evet Kırım'da bir sıkıntı var ama Kırım Tatarlarının da yan yana gelmesi lazım. Kırım Tatarlarının da çok farklı noktalara yayılmaması lazım. Ve Kırım Tatar Milli Meclisi demokratik yollarla oluşuyorsa ona herkesin saygı göstermesi, destek olması lazım. Bunu sağlarsak belki bir başarı elde etme şansımız olur.